Evet, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Soru vardı, sorunun cevabının devamı vardı. Reklam arası vermek zorunda kaldık. Mehtap Hanım, devam edelim isterseniz. Daha sonra da Fransa'daki o e, vergi dairesinin vatandaşlardan istemiş olduğu beyanname ile ilgili haber var sırada. İsterseniz onu da seyrederiz.
Tamam. Ee, şimdi vatandaşın sorusu diyor ki ben hiç yardım, yani genel olarak inanış bu. Bu ina- yanlış inanışları bir hatırlayalım.
Evet.
Ee, diyor ki ben hiç yardım almadım. Hiç yardım almamış olmanızın hiçbir avantajı yok. Yardım alsanız da almasanız da Türkiye'deki mal varlığınız denetlenecek. Yardım alsanız da almasanız da Türkiye'deki finansal verileriniz denetlenecek ve size hesap sorulacak. Denecek ki bunun kaynağı ne? Parayı nereden buldun? Bugüne kadar bana niye bildirmedin? Vergisini neden bana ödemedin? Çünkü sen benim ülkemde yaşıyorsan, çalışıyorsan, şirketin varsa, e, yaşamıyorsan, yani bunlardan herhangi biri, hiç yaşamıyorsun ama orada bir şirketin var. Bu durumda bile vergilerini bana ödemek zorundasın. Mal varlığını da bana bildirmek zorundasın diyecek.
Veya bana da ödemek zorundasın.
Tabii tabii, eğer Türkiye'de e, ödediysen kalanını bana ödeyeceksin. Çünkü arada vergi farkı çıkacak diye sö- söylüyor. Yine yardım alıp almamanın bir önemi olmadığının ısrarla altını çizmek istiyorum. Yardım alanla almayan arasındaki tek fark, yardım alandan ayrıca yardımı alıcı geri iade alacaklar faizleriyle birlikte. Eğer Fransa'da olduğu gibi o ülke yasasında hapis cezası varsa e, bu tür yalan beyandan veya vergi kaçakçılığından hapis cezasını da size uygulayacak.
Evet.
Gerçi orada yardım almanızın bir önemi yok. E, bildirmediğiniz ve uğrattığınız verginin boyutu büyükse, biraz nakitiniz, biraz gayrimenkulünüz varsa mesela o boyutlara ulaşma ihtimaliniz yüksek. O durumda da hapis cezası ile karşı karşıya kalma ihtimaliniz çok yüksek ki e, bu beş ülkede de benzeri hapis cezası içeren, aynı zamanda aslında Türkiye'de de vergi kaçakçılığında hapis cezasını düzenleyen miktarları ve şekilleriyle ilgili birçok madde var. Bu nedenle özellikle de belirtmek istiyoruz ki vergi kaçakçılığı ve ceza davası ihtimali de ne yazık ki gündemde. Ee, Türk vatandaşı değilim. Olmayabilirsiniz. Hatta doğuştan Türk vatandaşı olmayanlar için de aynı şey geçerli. Eğer Türkiye'de, konumuz Türkiye olduğu için dünyanın herhangi bir yeri için de aynı şey söz konusu ama eğer Türkiye'de paranız malınız varsa siz de aynı şeylerle muhatapsınız.
Evet.
Bu yüzden vatandaşlığa da takılmamanız gerekiyor. Canım bunlar beni sıkıştırırsa ben Türkiye'ye kesin dönüş yaparım diyenler, ilk incelenecek kişi sizsiniz. Çünkü sizi şu nedenle inceliyor. Bir, benden vergi kaygısıyla mı kaçıyor? İki, bu vatandaş gitti. Ee, bu kişi gitti daha doğrusu. Vatandaş demeyelim, başka türlü anlarlar.
Evet.
Bu kişi gitti.
E, kesin dönüşte yaptı. Acaba Türkiye'de neyle geçiniyor? Parası var mı? Pulu var mı? Ben bundan hemen incelemeliyim, hemen denetlemeliyim ki geçmişe dönük on yıllık vergi, e, işte ceza, her neyse bunları da hemen tahsil edebilmeliyim diyor. Emeklileri araştırıyor. Çünkü emeklilerin bir haliyle emekli olduğu güne kadar mutlak surette var ise bir mal varlığı, var ise bir e, bankada veya bir finans kurumunda parası, bunları bilmek istiyor ki oradan da vergilerini ve alacağı ceza, vergi her neyse onları alabilsin. Yine emeklilerimizi inceliyor. Ne yazık ki Türkiye emeklilerle ilgili sorulursa cevap veririm dedi. Özellikle beş Avrupa ülkesine. beş Avrupa ülkesinden hangisi Türkiye'ye sorsa sizin e, emekli olup olmadığınıza ilişkin bilgi verecek. Aynı zamanda bu sorular size de soruluyor ki onu birazdan parası, finansal konularla ilgili emekliyseniz eğer diye başlayan cümlelerde kuracağız. Kafanızı karıştırmamak için şimdi gayrimenkulden bahsediyorum. Emeklilerin de hem emeklilikleri hem de diğer hesapları ve mal varlıkları özellikle araştırılacak. Hatta son dönemde en çok Almanya'da rastlıyoruz. E, kişi vefat ettiyse vefat eden kişinin de hem Türkiye'deki mal varlığını hem de finansal bilgilerini, yani finansal kayıtlarını araştırarak e, mirasçılarına borç çıkarıldığını, mirasçılarından bu paranın alındığını görüyoruz. Yani vatandaşın bugüne kadar ya siz ne diyorsunuz ki bunlar işte konuşuyor konuşuyor duruyor dediği her şeyi ne yazık ki yazıya dökerek vatandaşa tekrar deklar ettiler, bildirdiler, dediler ki biz sizden bunları istiyoruz. Bunları alacağız. Aldığımızda da biz size bunların hesabını soracağız. Maddi olarak soracağız. Ceza davası gerektiren bir durum varsa ceza davası e, açacağız. Size yardım verdiysek yardımları geri alacağız. Ha, ilk kim denetlenir onu da söyleyelim. Ee, özellikle gayrimenkuller konusunda ilk araştırılacak, ilk e, kurcalanacak, ilk verilerine ulaşılmak istenen grup ticaret yapanlar, serbest meslek sahipleri, sosyal yardım alanlar, bilerek bu sırayla gidiyorum. İlk denetlenecekler ticaret yapanlar olacak. Sosyal yardım alanlar, e, bir de iflasını ilan edenler. Bu dört grupta eğer yüklü bir şeyle yakalanırsa mutlaka hapis cezası tehdidiyle karşılaşacak. Ama bu dört gruptan örneğin ticaret yapanlara diyecekler ki bu paranın kaynağı ne? Ee, siz bizden yaptığınız iş nedeniyle e, az bildirimde bulundunuz, eksik bildirimde bulundunuz, vergi mi kaçırdınız diye düşünerek hem serbest meslek sahiplerini hem de E, işte şirketi olanların iş yerlerini denetleyecekler ki Almanya'da en çok şunu görüyoruz. Eğer kişi bu durumda ise e, derhal hem mal varlığını e, araştırıyorlar hem de orada e, yaşadığı ülkede Almanya, Belçika ve Hollanda'da çok görüyoruz. Peşlerine birer de dedektif takıyorlar. Hem kendilerinin hem eşlerinin hem çocuklarının ne kadar para harcıyorsunuz? Hangi arabalara biniyorsunuz? İş yeriniz varsa eğer iş yerinize kimler gelip çıkıyor? Sigortalı işçi çalıştırıyor musunuz? En az yüz iki yüz tane fotoğraf çekip bunları da ekliyorlar. Hem yurt dışındaki işlerinizi hem Türkiye'deki e, paralarınızı kontrol ederek size oradan da ayrıca para cezası, hapis cezası, ticari olarak vergi e, sel yükümlülükler, ceza ve e, yine oradaki vergi kaçakçılığı işlemlerini uyguluyorlar. Eş zamanlı olarak iş yerleriniz, eviniz ve bankanıza aynı dakikada baskınlar düzenliyorlar. Acaba oralarda da kendilerinden saklanan bir şey var mı?
Fransa'yı izleyelim mi?
Dolayısıyla olur olur.
Fransa'yı da izleyelim mi? O, yani söyleyecekleriniz Fransa'yı da bağlıyor çünkü.
Olur.
Sadece Almanya'yı değil.
Aynen, aynen.
Yani Avrupa'daki o dediğimiz beş ülkeyi, hatta İngiltere'yi, İngiltere'yi de bu işin içerisine katalım.
İngiltere'den de benzeri veriler almaya başladık. O yüzden İngiltere'yi arada bir telaffuz ediyorum.
Değil mi? Evet. E, o zaman sevgili yönetmenim şu Fransa haberini de bir alalım. E, vergi dairesinin ilgili haberi.
Fransa Ekonomi ve Maliye Bakanlığı, Fransa'da vergi mükellefi olanların banka hesapları, hayat sigortası sözleşmeleri ve varlık hesaplarını, yıllık gelir beyannamelerini bildirmelerinin mecburi olduğunu tekrarladı. Fransa'da otomatik bilgi paylaşımı anlaşması yapılan ülkelerdeki sözleşmeleri ve hesapları bildirmeyenler işlem başına bin beş yüz euro ceza alacak. Anlaşma olmayan ülkelerde tespit edilen durumlarda cezanın daha da ağır olacağı, on bin euroya kadar ceza ödeneceği belirtildi. Geçtiğimiz yılın gelir beyannamesinin bildiriminin son günleri yaklaşırken Fransa Ekonomi ve Maliye Bakanlığı yurt dışındaki mal varlıkları ile ilgili bildirimleri tekrardan hatırlattı. iki bin on dokuz yılından itibaren gelir vergisi kaynağında indirilmiş olsa dahi gelir vergisi beyannamesi zorunlu. Fransa'da yaşayan Avrupalı Türklerin yurt dışında açılan banka hesapları, hayat sigortası sözleşmelerinin yıllık gelir beyannamesinin belirtilmesinin zorunlu olduğu açıklandı. Gelir beyannamesi için internet üzerinden başvuru için son tarih otuz bir Mayıs olarak açıklandı. Bu beyan çevrim içi olarak veya kağıt form kullanılarak yapılıyor. birden on dokuza kadar olan bölgeler için yirmi dört Mayıs Salı son gün, yirmi ila elli dört arası bölümler için otuz bir Mayıs Salı son gün ve elli beş ile dokuz yüz yetmiş altı arası bölgeler için sekiz Haziran Çarşamba son gün.
Mehtap Hanım. Fransa'da da durum bu. Yani biz söylediğimiz e, sözler, hani bunlar bizim sözümüz olarak gözüküyor diye işte Fransa Maliye ve Ekonomi Bakanlığı'nın açıklaması, vatandaşlardan istekleri, yani bunları bunları bildirmeniz lazım otomatik bilgi paylaşımı kapsamı içerisinde diye söylüyor. İşlem başı bin beş yüz euro diyor. Orada da bir incelik var. Orada da bir incelik var Mehtap Hanım.
Yani bir ev, bir banka, bir de araba bulursa dört bin beş yüz.
Evet yani.
Acaba iki ev bulursa bin beş yüz ondan mı ceza?
İşte yani işlem başı böyle devam ederse yukarılara çıkıyor bu rakam yani.
Bir de yıllara böldüğümüzde ceza, zaten Fransa'da şeyi görmüştük, hatırlar mısınız? E, dokuz yüz bin eurosu olan bir vatandaşa sekiz yüz bin euro vergi ve ceza çıkartmıştı. Her birini işlem, her bir hesabı ayrı işlem saymış.
Ve on sekiz ay hapis cezası, hanımına da altı, sekiz altı ay hapis cezası.
Her bir yıl ayrı. Aynen, yani orada işler daha da karışık ve diyor ki zaten sizin banka hesaplarınızı Fransa çok açık söylüyor. Sizin banka hesaplarınızı Türkiye bana söylüyor. Yormayın beni. Gerçekten tam açıklama. Beni yormayın.
Evet.
Türkiye'deki paranızı, Türkiye'deki evinizi, Türkiye'deki e, menkul sermaye iradınızı, gayrimenkul sermaye iradınızı, Türkiye'de artık neyiniz varsa onları bana bildirin. Ben size yeni bir bildirimde bulunmayacağım.
Evet.
Bunu yıllık vergi beyannamesinde bildirmenizi istiyorum. Bu, özellikle bu yıl daha çok istiyorum.
Evet.
Neden? Sen vermezsen ben gideceğim Türkiye'de. Orası babamın çiftliği. Rahatça tapulara erişeceğim. Rahatça bunların gayrimenkul değerlerini, rahatça bunların kira değerlerini öğreneceğim. Tekrar geleceğim. Her bir işlem için bin beş yüz euro ceza keseceğim.
Evet.
Hızımı alamadım. Bunların vergilerini alacağım on yıllık. Hızımı alamadım, miktara bakacağım. Eğer beni uğrattığın vergi cezası çok büyükse ben senin için hapis cezası da uygulayacağım diyor.
Yani her türlü yaptırım var diyor yani. Her türlü yaptırımı ben sana uygulayacağım diyor.
Tabii tabii.
Değil mi? Ee, buraya, buraya bir virgül koyalım da bir telefonu alayım.
Aynen.
Ondan sonra devam edelim. Önemli mevzu çünkü. Bu sadece Fransa için geçerli değil. Söylediğim gibi beş Avrupa ülkesi ve İngiltere için çok çok önemli.
Ve İngiltere.
Aslında hepsi için önemli de. Ama buralarda yoğun olarak vatandaşlarımız yaşıyorlar. Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun efendim.
Ee, size bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, biz Almanya'da çalışıyoruz beyimle beraber.
Evet.
Ama biz burada çalıştığımızın vergisini veriyoruz.
Evet efendim.
Ee, ondan e, Türkiye'de evimiz var.
Ha, biz burada vergiyi zaten veriyoruz. Bu verdiğimiz vergilerle, vergilendirilmiş paralarla gittik Türkiye'de ev aldık.
Evet.
Tekrar onun vergisini niye bizden istiyorlar mı diyeceksiniz.
Evet, isteyecekler mi?
İsteyecek mi? Eviniz, bir tane mi eviniz var?
Üç tane.
Üç tane. Heh. Şimdi Mehtap Hanım'ın soruları geliyor şimdi.
Kira var mı?
Buyurun Mehtap Hanım.
Kira geliri var mı?
Hmm, var.
Var. Bize doğruyu söyleyin. Korkmayın, isminiz falan da var.
Var, var.
Ha, tamam, doğruyu söyleyin.
Var.
Peki e, babadan dededen kalma tarla, arsa bir şey var mı?
Babadan kalma. Babam bir tane bana ev verdi.
Ha.
Ondan sonra başka benim babamdan yok ama beyimin babasından da olanlar da kız kardeşine vekalet verdi. O ekip dikiyor, o yapıyor. Hani o şey yapıyor. İlgileniyor, bakıyor.
Ekiyor, ekiyor, dikiyor, kiraya veriyor, her neyse.
Biz bilmiyoruz ne yapıyorsa bir şey yapmıyoruz. Yine yetmeyenle de biz buradan takviye ediyoruz.
Anladım. Peki e, siz yardım almıyoruz ve çalışıyoruz dediniz değil mi?
Yok, hiç almadık da.
Evet.
Hiç almadık, ikiniz de çalışıyorsunuz. Emeklilik yok her ikinizde de.
Evet. Emeklilik bilmiyoruz. Daha yaşımız üç, üçer dörder senemiz daha var.
Anladım, anladım. Peki. E, diyorsunuz ki bu durum beni ilgilendiriyor mu? Eşimi ilgilendiriyor mu?
Evet.
Hangi ülke? Almanya mı?
Almanya, Almanya'da e, Türkiye'den aldığı evleri ama Almanya'da çalışıyoruz, çalıştık.
Tamam. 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 Tamam efendim.
Anladım. Şimdi e, şuradan başlayalım. Evet, vergisini ödediğiniz paralarla büyük bir parayı nasıl götürdünüz Türkiye'ye? Cebinizde mi?
Yok, hayır, bankadan çektik. Bankadan bankaya gönderdik Türkiye'ye.
Yani ev aldığınız tüm paraları bankadan bankaya gönderdiniz.
Evet, ev aldıkça e, buradan bankadan beyim çekti gönderdi oraya. Orada da aldık.
Bütün ev aldığınız paraları diyelim ki on bin euroya aldınız. on bin euroluk evin on bin eurosunu da bankadan mı gönderdiniz? Aslında bunu soruyorum.
Evet, hepsini de bankadan gönderdik.
Bunu...
İyi.
Tamam. En azından burada e, rahatlığımız ne? Parayı nereden buldun sorusuna bankadan gönderdim. E, falanca bankadan dekontu da elimde
Çektim.
Evet.
Evet.
diyebilirsiniz ama burada bitmiyor iş. Siz bir e, Türkiye'ye para gönderdiniz ama bu parayla aldığınız evi yurt dışı makamlarına bildirmediniz. Demediniz ki benim Türkiye'de bir evim var. Ben her yıl bu ev için vergi ödüyorum ama aslında bu vergiyi size ödemem gerekiyor. Bunu da bilmiyordum diye, yani bilmediğiniz için söylemediniz. Üç tane eviniz var, üçünü de bildirmediniz ki biri miras kaldı diyorsunuz herhalde bu üç evden birisi.
Evet. Evet.
E, mirası da bir e, babanız yaşıyor mu?
Yaşıyorum.
E, peki babanız size hediye ederken hediye olarak mı verdi yoksa satış mı gösterdi?
Evet, ben dedi, iki kızlarıma dedi, bir kat ev veriyorum dedi.
Dedi ama tapudaki işlemi soruyorum. Onun öyle olduğunu anladım.
Tapuda da söyledi. Tapuda da aynısını söyledi.
Bağışlama yaptı. Peki babanız yurt dışında yaşayan bir kişi.
Evet, yarısı birinin, yarısı birinin dedi.
Tamam. Babanızın yurt dışı bağlantısı var mı?
Var, babam dışarıda, o da o da dışarıda, babam da dışarıda.
Evet, anladım. Şimdi birkaç tane şey söyleyeceğim. Birincisi, e, babanızın size hediye ettiğini bağışlamadır o. Bağışlamayı da yurt dışına bildirmek zorundaydınız. Onun da varsa bir vergisi ödemek zorundaydınız ama e, size ait üç evle ilgili mutlaka kira gelirleri ve ev bildirimini, vergilerini, e, yaşadığınız ülkeye ödemek zorundaydınız.
Evet.
Şimdi bunları yapmamış olduğunuz için size bir vergi, e, ve ceza çıkacaktır yakalanırsanız eğer. Eşinizin tarlalarına gelince o da miras olduğu için miras da yurt dışına bildirilmek zorunda.
Hı.
Diyorsunuz ki eşimin evet babadan bir şeyler kaldı ama babadan kalan malları biz hiç kullanmıyoruz. Vekalet verdik. Kız kardeşi ekiyor, biçiyor. Hatta biz üstüne de para gönderiyoruz diyorsun.
Ya.
O, e, yakalanırsanız eğer o tarlalarla ilgili de eşinizin o tarlalarıyla ilgili de yıllık ne kadar gelir elde eder o çıkacak, onun vergisi alınacak. Ee, siz ne yapmışsınız aslında? Bir geliriniz var fakat bağışlamışsınız kız kardeşine.
Evet.
Ee, vergisini ödemeden bağışlamışsınız hem de. Kime vergisini ödemeden? Yurt dışı kısmında vergisini ödemeden bağışlamışsınız. Türkiye'deki kısmında mutlaka ödemişsinizdir. Fakat onlar diyor ki senin işte üç bin euro tarladan gelirin var. Sen bunu bana bildirmedin.
Ya.
Bunu bana bildirseydin. İşte eşinin kira gelirleri, senin tar-, tar-, gay-, işte tarladan elde ettiğin gelirler, menkul sermaye yani. Bunların hiçbirini bana bildirmedin. Bunları bildirmediğin için ben senden en basiti, karınla birlikte yirmi bin euro kazanıyordun. Halbuki bu yirmi beş bin euro, otuz bin euro olacaktı. Vergiyi yüzde on ikiden değil de yüzde on yediden ödeyecektin. Bunlardan beni zarara uğrattın. Ee, işte bana bu malları bildirmedin, gayrimenkul vergilerini bana ödemedin diyecek. Peki bankada para var mı size ait?
Yok, bankanın burada mı, orada mı?
Evet, hayır deyin.
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Türkiye'de kiralardan var biraz.
Son on yılda var mı başka para?
Kiralardan o nasıl?
Son on yıldır var mı?
İşte gelenleri senede bir harcıyoruz.
Yani son on yıldan beri bankada bankada son on yıldan beri kiranın haricinde paranız var mıydı diyor Mehtap.
Var on yıldan beri. Yok yok. Kiradan hariç paramız yok.
Son on yıl içerisinde yok, olmadı. Tamam.
Yok yok.
Tamam.
Yok.
Tamam.
Yani şimdi bu kira gelirleri, gayrimenkul vergileri de eğer finansal veriler paylaşıldı ise yurt dışında aktarılacak. Yurt dışı makamları sizin eğer banka hesaplarınız Almanya'ya aktarıldıysa iki bin on dokuz ve yirmide e, bunlarla ilgili size diyecekler ki getir şunun dökümünü.
Evet.
Getirdiğinizde kira geliri olarak karşınıza çıkacak. Oraya kira geliyorsa buradan da gayrimenkulden de yakalanmış olacaksınız. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken hiçbir e, finansal verileriniz, yani banka kayıtlarınız yurt dışına aktarılmış mı?
Ya.
Varsa e, emekli, bireysel emekliliğiniz varsa hayat sigortanız oralarda genelde sizi ikna ettikleri için söylüyorum. Sizin olmayabilir ama bunlar da yurt dışına aktarıldığında bunları da bildireceksiniz. Bunların gelirlerinden de vergisini ödemek mecburiyetindesiniz yurt dışına.
Ya.
Beklenti bu. E, yasal düzenlemeleri de bu yönde. Bunları vermediğiniz için denetim...
Hani nasıl kendimiz mi bildireceğiz?
Efendim?
Şimdi burada biz e, bizim e, mallarımız var diye kendimiz mi bildirelim? Yoksa onlar bulunca bize mi söylesinler?
Yani aslında şu anda aynı aşama. Yakalanmama ihtimaliniz varsa yakalanmayın. Uzun vadede ne yaparsınız? Başınızı artırın. Bunu düşünün, hesaplayın. Ee, gayri, bir de öncelikle bankadan yakalandınız mı? Bunu öğrenmemiz lazım. Sizin daha geçen yıl, önceki yıl, önceki yıl dediklerimiz yani finansal verilerinizle ilgili yakalandınız. Şu anda yakalanmamanız için neler yapabiliriz diyemiyoruz. Yakalandınız mı, yakalanmadınız mı? Önce bir bunun tespitinin yapılması, buna göre gayrimenkullerinizle ilgili tedbir alınabilir mi? Yurt dışı makamlarının gizlice öğrenmesinin önüne geçilebilir mi? Bunu değerlendirip buna göre de eğer yakalanmam yani e, gayrimenkullerinizi öğrenme ihtimalleri zayıfsa gayrimenkullerinizle ilgili tedbir almakta fayda var. Çünkü belki on yıl sonra, yedi yıl sonra diyeceksiniz ki bunun bir kısmını koruyayım diyeceksiniz. E, bu anlamda da e, bir çıkarınız olacak. Bunu bilmek, bankayla yakalandınız mı? Gayrimenkulle yakalanma ihtimaliniz var mı? Türkiye'de bu işi bilen hem e, otomatik bilgi paylaşımını hem yurt dışı makamlarının gayrimenkuller ile ilgili e, neler yapıyor ve bunun araştırmanın önüne nasıl geçilebilir, size bulaşması nasıl engellenebilir? Bunu bilen e, çok daha az sayıda avukat var aslında. Bunu bilen avukatlar aracılığı ile tedbirinizi almanız gerekiyor. Bir şey daha söyleyeceğim. Sonra Zeki Bey bir şey <laughs> söyleyecek herhalde.
Evet.
Ee, babanız da yurt dışında yaşayan bir kişi. Babanızın size bağışta bulunması, e, babanızın da size bağışta bulunmuş olması e, onun da bir vergisel yükümlülüğünü getirir.
Evet, babam da yok.
Evet.
Babanızın mal varlıkları da eğer babanız yakalanırsa, babanızda diyelim ki daha beş tane daire var. Atıyorum yoktur belki de hiç yoktur ama eğer varsa annenizde var.
Yok, babamın şeyi yok. Hani babam paylaştırdı.
Anladım. Eğer başka oturduğu ev vardır en azından. O yakalandığında e, onu araştırırken size bağışladığı da gözükebilir. Babanızın da hemen tedbir alması lazım.
Tamam mı efendim?
Anlatabildim mi?
Tamam, sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar efendim. Evet Mehtap Hanım, şimdi konuyla biraz bizim konularla alakalı ama bu konuyla alakalı değil. Ama ilginç. Gerçekten ilginç. Bu insanlara ulaşmayı çok isterim ben.
Yimpaş'la ilgili bir program yapmanızı rica ediyorum demiş. Sizden Allah razı olsun. Sahtekarları açığa çıkarıyorsunuz. Elinize, ağzınıza sağlık. Ben Frankfurt'tan yazıyorum, Almanya'dan. Sizden ricam, binlerce insanı dolandıran Yimpaş mağdurları var. İnanın yaşlı insanlar var. Bakın. Yaşlılar evinde kalıyor. Elindeki paraları bunlara vermiş. Çocukları da bakmıyor. Hiçbir partide gündeme almadı. Ekibiniz bunlarla bir konuşabilir mi? Sizden Allah razı olsun. Şimdi de, şimdiden e, bunlar nasıl yaşıyor? İnsanların hakkını vermeden utanmıyorlar mı? Ölümü hiç düşünmüyorlar mı? Demiş. Kimsesizler evinde yaşayan, çocuklarının dahi bakmadığı Yimpaşzedeler, holdingzedeler varmış ve bunları, bu, telefon numarası var burada sevgili seyircimizin. Yani o kimsesizler evinde çocuklarının dahi bakmadığı insanlar. Ee, e, çok güzel yani onlara ulaşırsak.
Aslında
Bakın.
yani ben şeyi biliyorum. Ee, insanlar ellerindeki tüm birikimleri bu holdinglere kaptırdığı da kaptıranlar var.
Evet. Evet.
Bu holdinglere kaptıranlar da aslında mesele ne biliyor musunuz? Aile, aile düzenleri bozuldu. Şimdi çocuklar dediler ki büyürken siz bizi açlığa mahkum ettiniz. Çünkü bir kısmı gerçekten elindeki son parayı düğünde takılan altınları, kimisi ben kredi çekip ya ben Türkiye'ye döneceğim inancıyla bunlara para verenleri de biliyorum.
Evet.
Ben tanıştığım oldu.
Evet.
Şimdi çocuklar da diyor ki siz bize kendi hayaliniz peşinden açlıkla büyüttünüz. Şimdi de ben sana bakmıyorum. Ha, destekler miyim? Hayır. Ama hem evlada bir travma yaşattınız hem ana babaya yaşattınız.
Kendileri de yaşadılar. İşte bakın. Kimse sahip çıkmamış yaşlılar evinde bu insanlar.
Yaşlılara da yani hem ana baba derken e, işte yaşlılara çocuklar sahip çıkmadığı için çocuklar da gençliklerinde ve çocuklarında travma yaşadılar.
Evet. Evet.
Yani bir ailenin, binlerce ailenin, on binlerce ailenin travmasına, dağılmasına, mağduriyetine sebep olundu. Şimdi e, Anayasa Mahkemesi'nin de elini vicdanına koyup bunu düşünmesi lazım. Ama Yimpaş'la ilgili eğer alacaklar varsa en azından Yimpaş'ın bir mal varlığı yok ama e, şey e, tahsil edeceğimiz çok büyük paraları yok ama Yimpaş ne batmış ne de batacak bir şirket.
Yani Arap, Ar, şeyde, Araf'ta kalmış.
Dolayısıyla yine bir bekleyelim e, Anayasa Mahkemesi kararını ama Yimpaş'ta şimdiden ben şirket ortağıyım diye şirket ortaklığı tescil ettirilebilir. Çünkü borsaya girmeyi planlıyorlar.
Aa, güzel. Bunu sevgili seyircilerimize o zaman Yimpaş'la ilgili de bir program yaparız. Ben bunları bulacağım.
Gerçekten o kişiler e, işte program telefonlarından ararlarsa hani gerekirse o tarafa gittiğinde e, şeyi de isteriz.
Evet. Evet.
Bir görüntü alınsın da isteriz. Çünkü bu mağdur.
Yo, ben ona ekip ekip gönderi, göndermeyi düşünüyorum o insanlara, bakım evindeki insanlara.
Yani bu gerçekten E, hani bu kanunu çıkartmak değil mesele.
Evet.
Öncesini ve sonrasını da hesap etmek lazım.
Evet. Şimdi Mehtap Hanım niye tek tek veriyor görüntüleri Oğuzhan? E, diyor ki reklam vakti geldi. Reklam arası verin diyor. Ama ama burada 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 e, sorular var.
Siz gidin diyor.
O soruları ben size e, reklam arasından sonra soracağım. İngiltere'den soru var, farklı yerlerden var. E, bu soruları da paylaşacağız. Soruların cevaplarını da sevgili seyircilerimize vereceğiz. Telefonları da almaya devam edeceğiz. Şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.